Evet, tırmık çektiğimiz yer. Burayı şimdi ekiyoruz. Şimdi ekmiyoruz yani, başındayız da şimdi gireceğiz şuradan. Yokuş çıkacağız, bakalım traktör nasıl çıkacak. Mibzerimiz Özdöken. Şu an yokuş çıkıyoruz. Traktörde zıplama vesaire yok şu anda. Gördüğünüz üzere.
Evet, tekrar yokuş çıkıyoruz. Yokuşta ineceğim. Orada size bir de dışarıdan çekim alırım. Evet, yokuşu tırmanmaya başladık.
Evet arkadaşlar. Az önce girişsiz bir video oldu. Girişini şimdi yapayım. Herkese selamlar, hoş geldiniz. Şu anda gördüğünüz üzere buğday ekimini gerçekleştiriyoruz. Şu şekilde buralar ekildi. Karşıdan dönüp tekrar çıkacak. İnşallah ne kadar eğimli bir arazi olduğu belli oluyordur kameradan. Kameralarda pek belli olmaz çünkü. Zaten hani tırmık çekme videosunda vesaire de görmüşsünüzdür eğer izlediyseniz. Çıkarken bayağı zıplamıştı traktör, zorlanmıştı. Burası bayağı eğimli bir araziye sahip. Şimdi şu şekilde buradan çıkacak. Bakalım nasıl çıkacak. Gördünüz zaten Mibzer'deyken de çok fazla şey yapmıyor, zıplama yapmıyor diğer traktörler gibi. Başka bir traktör olsa büyük ihtimal hafif bir yokuşta zıplıyorlar yani. Daha dikleri dün de ekim yaptık. Bugün ikinci günümüz. Dün daha dik yerde sürdük. Orada da hiçbir şekilde zıplama yapmadı. Ama bayağı toz çıkıyor. Evet, çıkmaya başladı.
Normalde traktör bana daha yakın ama kamera geniş açıda olduğu için size bayağı bir uzakta kalıyor. Yapacak bir şey yok ona. Gördüğünüz üzere yokuşu çok rahat tırmandı. Yani bu şekilde devam ediyoruz. Havada kararmak üzere çünkü geç başladık. Daha sürülecek yaklaşık, yani burası yirmi beş dönüm. Yani ne kadar var? iki, on, on dönüm, on beş dönüm daha falan var. Daha bura hani yarılanmadı bile. Daha yeni başladık. Mibzer'in lastiğinin patlamasından ötürü biraz geç başlama, başlamak zorunda kaldık. O yüzden geçe kaldık biraz. Güneş neredeyse batmak üzere. İnşallah bugün yetiştirebiliriz. Yani video böyleydi arkadaşlar. Dışarıdan da çekimini aldık. Zaten Mibzer'in üstüne de bindim çektim. Traktörün içinde de birkaç çekim aldım. Onlar da güzel olduysa onları da koymuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki video büyük ihtimalle dızgara çekme videosu veya lo çekme videosu olur. Onu da iz- izlersiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.